Merhaba herkese, iyi akşamlar. Kozal, günlük grafik Koza altın. Tabii büyük yıkıldı Kozal. Zaten aşağı yönlü bir hareketi vardı. Burada 122 geçen hafta söylediğim dikkat edilmesi gereken destek seviyesiydi. Onu cuma günü kırdı. Bu pazartesi tabii yıkılış. Salı bugün bir yine yıkılıştan bir kalkış falan filan gibi bir şey oldu. 200 gün ortalaması açıkçası yani yakınlaştığı zaman 200 gün ortalamasına burada da Kozal'a sahip çıkıldı. Bir alım burada net alım görüyoruz yani hacmen de. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bugün birçok hisse tabii bunu yaptı yani. Bir yeşil yaptılar. Bazıları aşağıda bir yeşil yaptı. Bazıları Kozal gibi yukarıda yaptı. Şu önemli bu hareketi yaparken. Hacim ne durumda? Hacim. Bazıları hacimsiz yaptı. Bazıları hacimli yaptı. Kozal hacimli yapanlardan. Niye önemli? Burada bir net alış var. Net alıcı geliyor. Artan bir iştahla alım yapıyor Kozal'da. Onun için önemsiyorum. Yani hem bu yeşil mumu. Ha bu şu demek değil. Ya bu arkadaş söyledi. Kozal kesin dönüyor. Yok abi öyle bir şey. Ya ben bilmem döner mi dönmez mi de. Teknik anlamda söylüyorum sadece. Ve muma dayanarak şu formasyon da yapıyor tabii aynı zamanda. Formasyona dayanarak önemli bir mum bence. Burada bize bir alan da gösterdi. Yani 98'ler falan geldiği zaman ki Kozal'da bu şeydir ya, 98'ler. Mart tepkisi sonrası buralara geldi zaten, 90'lı fiyatlara gelmişti. Oralar yine bir şey oluyor. Tepki oluyor şu anda Kozal'da önemli. Veya 93'ü alabilirsiniz. Bakın 200 gün ortalamadır 93. 200 günün altına pek dalmıyor Kozal. Çok uzun zamandır dalmıyor. Şöyle göstereyim. Çok azdır. 200 günün altında gün geçiremez genellikle. Ha bu hiç olmaz anlamına da gelmesin. Yani neler oluyor da o da olur. Yani ama onun için 93 civarı mesela önemlidir benim için. Oralarda bir alıcının kesinlikle gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. İhtimalden bahsediyorum ve konjonktüreldir tabii. İçinde bulunduğunuz günlere de bağlı bir şey bu. Öyle günlerden geçersiniz, siyasi veya başka bir gelişme vardır ekonomik. Gelmeyi verir alıcı. Aşağı yönlü hareket devam ediyor mu? Yani şimdi bu tablodan yukarı yönlü bir dönüş çıkarmanın maalesef imkanı yok. Keşke öyle bir şey olsaydı. Ben de deseydim ki tamam artık onu yok. Ne aranır? Yani 128'in üstü aranır doğrudan. 127, 128'in üstü bir hareket olursa Kozal'da ya çok mu uzak? Şimdi çok uzak değil ya bu. Hani 115'te tamam çok belki yakın borsanın yukarı yönlü gidiş karakteri için hemen 1-2 günlük bir şey diyemezsiniz belki ama önümüzdeki günlerde yatayı da sarsa bile ya da hafif yukarı akım olsa bile 127'nin üstünde bir kalıcılık Kozal'da aramak lazım. Yani 50 gün ortalaması orada. Çünkü 50 gün ortalamasının üstüne çıkarsa güçlenmeye başlayacak. Yani 5 gün 20 gün kesişimi. Efendime söyleyeyim 50 günün üstünde. RSI orada kendine gelir. Biraz daha yukarı gider. Bakın RSI 30'dan tepki verdi. Yani 60'a falan gider. Bu güçlü olduğu yerlerdir RSI'nin. Alıcıların hakim olduğunu bize gösteren bir momentum bunu gösterir. Yani o hakimiyeti gösterir. MACD yine aşağı yönde o tür bir şey olursa söylüyorum o da artı yönde, pozitif yönde bir artık harekete geçer. Bir kesişim olur ortada. Orada da onun için önemli alanlar yine 127 üstünü aramamın sebebi de bu. O bir belki kısa vadeli akımı yukarı doğru hızlandırma ihtimali olur. Tetikleyebilir. Geçen haftalarda da 134 demiştim. Yani üstüne çıkarsa iyi olacak. Çıkmadı. Hep böyle aşağı aşağı zorladı. Bunun dışında bir direnç tabii 2 gündür yukarı yönlü bir 5 gün ortalamasının üstüne çıkmaya çalışmış. 118 lira civarlarında bir satış yemiş. Yani ben çok böyle hisse taşımam, 1-2 günde kaçarım diyorsanız yani oraya dikkat edin. Çok vadeniz varsa ben bu tür durumlarda şey çok önemli değil. Yani cebinde hiç kullanmayacağı parayla iyi bir hissede yakalandıysanız yani çok önemli değil. Vadeniz uzar. İyi firmada yakalandıysanız. Ama şeye üzülüyorum tabii, yani krediyle girenler falan filan var. Görüyorum da şimdi onların işi zor. Hatta orada tabii teminat şey yaparsa satarlar da. Yani size sormuyorlar satarken. Teminatınız dolduğu an verirler. Birçok zararla ayrılırsınız. Özellikle bu zamanlarda, bu dönemlerde de krediyle ve emanet para gibi böyle veya borçla harçla borsaya çok bulaşmamanızı da ayrıca tavsiye ederim. Doğru bir şey değildir. Borsa dediğiniz yer kendi sahibiniz olduğu ve lazım olmayan, kısa vadede lazım olmayacak bir parayla hareket etmek çok daha doğru. Bunu da uyarayım. Söylenecek Kozal için başka bir şey yok. Unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. Şurada da daha önce tabii 618, onu da söyleyeyim. 109 lira 80 kuruşu da burada söylemiştim. Bir işaret de koymuşum oraya. Yine kırıldı sayılmaz. Yani şu mum 109 lirayı kıran bir mum değildir. Aşağıda açılıp neticede yukarıda kapanıyor. Yani altında bir kapanış vermiyor. Biz kapanışlara göre yapıyoruz teknik analizi. Yine en kısa vadeci böyle çok dertli arkadaşlar veya işte yeni alanlar falan da varsa 109 lira 80 kuruş veya 109 olarak alabilirsiniz. 109 liradaki destek alanına dikkat edebilirler. Herkese iyi akşamlar.